Mümin yılan var.
Yılan gibi kafası var. Bundan atası babası ağası dağısı yasından ondan mı korkacak?
Oğlum şunları bir dövsene.
Bence ilk önce etrafı gezelim.
Bakalım ama.
Ne diyorsunuz?
Aynen aynen.
Recep İvedik avı yapıyorum ben.
Kanka alıyorum ben bunları.
Alın bu Recep.
Yiyeyim dur. Oo beyler burada güzel şeyler var ha.
Evet gidelim. Bu adam nerede?
Cuda kanka.
Beyler hani bizim bir tane gemi vardı ya.
O artık yok. Neredeymiş?
Oo sandık.
Ona sandalı koy götüreyim.
Gel.
Lan burada bir tane adam var. Adam bakın lan.
A few moments later.
Yardım edin, mermi hiçbir şey yok. Adamlar geliyor. Kurtar kurtar.
Hayda. Gel. Bekle bekle. Lan dur.
Ha?
Sandık. Sandık buldum.
Sen yalnızca çok güzel bir şey almışsın.
Ha doğrudur. <laughs> Lan durun hayvanı alalım.
Aa, gelirim gelirim.
Dur sana
Geliyor.
Allah.
Allah'ını seviyorsan bir dur.
Ne yaptı?
Aa, aa beyler bununla savaşacağız.
Bu ne oğlum?
Ne yapayım, yumrukla mı savaşayım?
Dur. Ya.
Ben buz yiyorum, hadi aslanlarım benim.
Ya ben bunu kılıçla bile alırım.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Sana <laughs>
E'ye mi basacağız?
Neyse öldü.
Allah Allah Allah.
Mermilerim tam mı kanka şu an?
Allah bilir ne bileyim ben oğlum. Lan.
Fantomu öldürdüm beyler.
İyi bir şey mi?
Bilmiyorum görev başarılı oldu.
Kanka bir saniye bir saniye, bizim hazine vardı ya.
Artık yok.
Mümin bizim hazine nerede? Mümin hazine yok. Mümin yok kanka, burası başka bir yer.
Olmaz, orada da savaşırız. Kanka balık kesebiliyor muyum?
Kanka balığı niye kesiyor? Kokonat yiyelim. Edebiliriz.
Olmadı. Başka bir şey yok.
Olmuyor.
Ya bu yine hayalet çıkıyor ya.
Koş. Gemiye koş gemiye.
Uy! Adam ışından koş burayı.
Kanka biz gemiye koşuyoruz, sen oyalı ol. <laughs> Gemiye koş. Lan Krey öleceksin.
<laughs> Birisi HS girdi.
Ne oldu lan yavşak, buraya gelemiyor mu?
Ha sıkıyorsa gel, burası bizim meydan, hadi bakalım.
Ne oldu lan? Ne oldu lan yavşak?
Alttan kraken bir çıkmış.
Bu niye ağlıyor oğlum bu sandık? Bu sandık niye ağlıyor? Dur bakayım dur. Bekle. Ha ben aldım.
Niye ağlıyor lan, ben de ses duyuyorum. Ağlama.
Kanka sandık ağlıyor. Bu sandık niye ağlıyor oğlum?
Niye ağlıyor? İçinde adam mı var lan? Sene vururum, ellerini kaldır.
Gemi sürüyor. Sola mı döneyim daha?
Evet evet.
Karşımızda lan oğlum. Kanka doğru mu gidiyoruz?
Dur oğlum, dolduruyorum ya.
Tamam doldur ama atma bak.
Mümin kovayla suları alsana. Ya Mümin kovayla suları al.
Alıyorum alıyorum.
Dragon's Fall gittiğimiz yer mi?
Ya bekle dur.
Hay senin yapacağın.
Bekle bir atış şey var burada. Çevirdi kanka.
Çarptık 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 çarptık. Çok rahat çarptık. Anasını bile.
Ben dur kanka dur, şuradaki suyu boşalt.
Ya bu kasa niye ağlıyor? Ne?
Aa evet lan.
Ne yapalım?
Suya koyacağız bunu.
Suya mı koyacağız?
Bak ağlaması durdu.
Ya. Aa, çok ağlıyor. Aç mısın?
Uyuyoruz.
Dur yemek verelim belki. Al.
Ama ağlamaktan soğuyor ya.
Lan yer misin? Aa durdu. Çevir çevir çevir. Arkadaşlar size şöyle bir özet geçeyim. Biz bayağıdır sandık mandık topladık buradan.
Elinde ne var bak bak. Bak elinde ne var.
Arkadaşlar biz bayağı bir şey bulduk.
Of of asaya bak. Evet. Arkadaşlar şimdi bulduklarımızı geldik burada sattık. Mis gibi para aldık. Bir daha gelmiş. Evet video bu kadar.
Yok mu bir kraken?
Hadi Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın.